Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle ilk defa izleyeceğim bir animasyonla karşınızdayım dostlarım. Bugün ComputerMan diye, bilgisayar adam diye bir karakter çıkmış. Onu izleyeceğiz dostlarım. Bakalım ne kadar güçlü, ne kadar güçsüz. Kimlere düşman veya kimlerle dost, onu göreceğiz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şu anda videomuzu açarken siz de aşağıdan hala kanalıma abone olmasanız bir aşağıdan abone olun. O sırada bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Daha fazla unutmayın. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda videomuza başladık ve burada tuvalet adamlar, kamera adamlar gene koşuyor moşuyor, bir şeyler başladı arkadaşlar. Ve bakalım dediğim gibi neler olacak. Şimdi artık bir şeyler konuştu, anlayamadım, bir an yetişemedim arkadaşlar. Neyse, şimdi kameramenlerle, yani titan kameramenlerle bu arada, titan kameramenle tuvalet adamlar yine bir öyle bir kapışma içerisinde arkadaşlar. Yine bir kavga, gürültü, patırtı içerisinde. Ve bazı kameramenler e, yanmış ölmüş bir şekilde. Burada da titan tuvalet adamlar var. Bunlar da çok güçlü arkadaşlar. Ve şimdi dediğim gibi videonun başında size söyledim arkadaşlar. ComputerMan diye, yani bilgisayar adam diye bir şey çıkmış arkadaşlar. Ve nasıl bir şey bilmiyorum. Hiçbir şekilde izlemedim. Hiçbir şekilde nasıl bir şeye benziyor görmedim arkadaşlar. İlk defa şu an sizlerle birlikte göreceğim. İnşallah güzel bir şeydir. İnşallah trend olacak bir karakterdir arkadaşlar. Bunun videosunu daha fazla etrafta çekebilirim. Siz de daha fazla ComputerMan videosu istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar böyle biraz Titan Speakerman'e benziyor. Ama aslında çok da benzemiyor. Ama yani evet, ComputerMan. Bakalım ne kadar güçlü arkadaşlar. Kolunda bir klavye var. Yüzü bir monitör ve etrafında speaker şeyler, ee, hoparlörler var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl, ne kadar güçlü olacak bilmiyorum. İlk defa izliyorum. Aa, böyle bir şeye benziyor arkadaşlar. Beyaz bir elbisesi de var. Hadi bakalım neler olacak. Ve bunu yapanlar arkadaşlar tuvalet adamlar. Yani tuvalet adamların tarafında sanırım. Yani bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz. Yani şu an tuvalet adamlar bunu tasarladı. Computerman'i tasarladı. Ve sanırım dediğim gibi ComputerMan tuvalet adamların tarafında olacak. Yani onlarla dost olacak. Kameramenlere düşman olacak diye düşünüyorum. Önce gücünü ölçmek için tuvalet adamlar şu an sanırım bir e, dövüş yapacak. Aa, imleç fırlattı. <laughs> Ana! Mouse'u fırlattı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? O mouse imlecini fırlattı. <laughs> Etrafta döndürüyor. Güçlü bir karaktere benziyor arkadaşlar. En azından tuvalet adamı şu an tek seferde bir altı etmiş gibi gözüküyor. Hadi canım. Ana! Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle durdurdu mouse'u, şey yaptı. Neydi onun adı? Ee, kesti, yapıştırdı, oraya gönderdi. Çevirdi. <laughs> Çok güzel. Kendini büyüttü. Oğlum bu ComputerMan çok tehlikeli olabilir arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter olabilir. Çünkü görmüş olduğunuz gibi ha, e, zamanı dondurabiliyor. E, füzeleri geri tarafa geri yolladı. Kes yapıştır yaptı. Baya tehlikeli bir karaktere benziyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Burada Speakerman, Titan Speakerman, Titan T V Woman, işte diğer bizim karakterler var. Kameramenler falan var. Titan T V Man falan var.
Burada da e, biraz dayak yemiş bir kamera adam var. Ve bozulmuş. Sanırım şu an kapandı. Cameraman ne oldu diyor. Allah, kırmızı alarma bastılar. Ha yok, alarma basmamışlar. Aa evet, bakın arkadaşlar, dediğim gibi kamera adam şu an tuvalet adamların tarafında ve istediği her şeyi çoğaltabiliyor, klonlayabiliyor. Kesiyor, yapıştırıyor, kendini büyütüyor. Güçlü bir karakter olmuş arkadaşlar. Computerman çok güçlü bir karaktere benziyor. Bilmiyorum. <laughs> Yani gerçekten bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Neyse şimdi e, bunu kameramene saldırdığını gören işte tuvalet adamlar, şey pardon, televizyon kadın, kameraman, speakermenler de şu an silahlarını kuşandı ve Computerman'e saldırmaya gidiyorlar. Hadi bakalım. Abi kameraman ya ben öldüm, ben bittim diyor kameraman. Titan kameraman var, Titan speakerman var, Titan T V Woman var. Bakalım yenebilecek mi bu üçü? Bak kendini büyütecek. Hayır, kendini klonladı, kontrol, kopyala yapıştır yaptı. Bir tane Computerman değil, üç tane Computerman oldu. Aa saldırıyor, fıcıcınk yaptı. Bak onu da dondurdu. Sesini kısıyor. Oğlum eyvah! Arkadaşlar Computerman tamamen mute attı şu an Speakerman'e. Aşırı güçlü. Bir şey diyeyim mi? Computerman çok güçlü arkadaşlar. Eyvah eyvah. <laughs> Bence e, Titan Speakerman'in sonu gelmiş olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ama dediğim gibi Computerman bence çok güçlü. Baksana şu an onun özelliklerini de kopyalayabiliyor. Oğlum bu nasıl bir karakter ya? Videonun sonunda geleceğim arkadaşlar. Nasıl bir karakter olduğunu size yani şu an izlediğim kadarıyla anlatacağım. Ama gerçekten çok güçlü bir karaktere benziyor. Baksanıza. İçine aldı bak. Computerman versus T V Woman Atari oyununa girdiler. Ready go! Hadi bakalım versus. Anam çok güzel olmuş. Anam pataklıyor şu an. Bayağı patakladı. T V Woman'ı tek seferde alt etti. Abo. Arkadaşlar. Yok etti T V Woman'ı ya. Harbiden. Bakalım Titan Kameraman'ı yenebilecek mi? Her şeyi ıskalıyor şu an Titan Kameraman. Bence onu da yenecek gibi gözüküyor. Eyvah eyvah. Computerman çok güçlü arkadaşlar. Bir de düşünsenize Titan Computerman olduğunu. Lan! Titan oldu. Lan izlememiştim, ilk defa izliyorum arkadaşlar. Bilmiyordum. Sanırım Titan'a dönüştü. No, a, dondurdu onu. Ana! Sanırım evet arkadaşlar, baksana Titan'a dönüştü. Gerçekten izlememiştim. Tam denk geldi yani. Titan kamera şey Titan Computerman oldu. Ve Titan kameramanı şu an gayet rahat dövüyor. Ve dele silecek herhalde arkadaşlar onu. Bir dakika. Seçti şu an onu. Titan kameramanı silecek arkadaşlar. Titan kameramanı silecek. Lan biri durdursun onu. Kapatsın bak, arkada kapatma butonu var. Evet, arkada kapatma butonu var. Bilgisayarı kapatabiliyorlar. Kapatın o zaman. Aa, koşuyor. Hop bir yumruk. Kapandı mı? Tek deste. Al bunu, bunu al dedi. Aa kapattılar. Ha. Arkadaşlar Computerman çok güçlü ama onu kapatabiliyorlar. Yani çok güçlü olmasına rağmen çabuk kurtulabilir bir karakter. Sadece o arkadaki tuşu kap- basıp kapatmak, bilgisayarı kapatmak gerekiyor. Allah.
Şimdi ne yapacağız diyor. Titan kameramen'i öldürdüler diyor. Allah, hepsi planlıydı diyor. Bu daha iyi başlangıçtı diyor. Arkadaşlar bakın. Titan kamera şey Computerman şu an yerde. Ve bozuldu. Kendini tamir edebiliyor. Eyvah. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, olay böyle. Ve olayın böyle olması çok tehlikeli. Çünkü Titan yani Computerman kendini Titan yapabiliyor. Kendini kopyalayabiliyor. Yani klonlayabiliyor arkadaşlar ve zamanı durdurabiliyor. Ne bileyim, çok güçlü bir karakter olmuş. Gerçekten çok güçlü bir karakter olmuş. Bundan sonra neler olacak bu alemde bilmiyorum arkadaşlar. Ama Computerman bence gerçekten çok güçlü bir karakter olup bence bizim bu Titan kameramenlere, Titan işte T V Woman'lara, Titan ne bileyim işte bizim o arkadaş olanlara çok bayağı bir acı çektirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bilmiyorum, bundan sonra belki tuvalet adamlar tekrar güçlü hale gelebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi Computerman düşündüğümden çok daha güçlü olmuş dostlarım. Bilmiyorum dediğim gibi bundan sonra neler olacak. Bundan sonra neler olduğunu birlikte öğrenmemi istiyorsanız videoyu beğenin ve yorumlar kısmına yazın. Computerman sizce ne kadar güçlü olmuş arkadaşlar? Sizce çok mu güçlü olmuş yoksa ne bileyim artık bilmiyorum, yazın yani düşüncelerinizi. Ve bundan sonraki videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi kaçıyorum. İnşallah Computerman bize de bulaşmaz. Bulaşırsa bilmiyorum ne olur. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.